Let's go!
Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Kirpi ile Brawl Stars videosunda bugün arkadaşlar kutu açıyoruz. Haydi bakalım şöyle neler varmış neler yokmuş bir bakalım arkadaşlar. Önceki sezondan 5 tane büyük kutum varmış arkadaşlar. Hızlı hızlı kutulardan açmak istiyorum. Bakalım bize karakter çıkacak mı arkadaşlar? Şöyle hızlı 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 ya da bir aksesuar da olabilir arkadaşlar. Her şey olabilir ya. Hızlı hızlı arkadaşlar açıyorum şu anda. Bakalım ne gelecek. Bir şey gelirse inanın mutlu olacağım arkadaşlar. Çünkü uzun zamandan beri bir karakter bize çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bu 5 büyük kutudan bir şey çıkmadı arkadaşlar ve bugünün sezonuna geçtik. Ve bu sezonda arkadaşlar Brawl Pass alacağımı şimdiden size söylüyorum arkadaşlar. Eğer Brawl Stars videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Büyük kutuyla başlıyoruz. Bir aksesuar geldi ve baldan ceket geldi arkadaşlar bize. Daha önce bir tane aksesuarımız vardı ve inanılmaz El Primo bir arkadaşlar, bir kutuda iki tane aksesuar çıktı şu anda, inanılmaz. Ve arkadaşlar gizemli çıkıyor, Tara çıkıyor, inanılmaz arkadaşlar ya. Vallahi çıldırıyorum şu anda, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Tara'mız da geldi arkadaşlar, gizemlimiz çıktı bu arada arkadaşlar. Muhteşem arkadaşlar, bir kutuda iki aksesuar, bir tane de arkadaşlar Tara çıktı. Böyle bir şans var mı vallahi bilmiyorum. Dünyanın en şanslı kutu açılımı diyebilirim şu anda benim açımdan arkadaşlar. Ve <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an devam etmek istemiyorum. Çok heyecanlandım. Vallahi inanılmaz çok heyecanlandım arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak, devamında neler gelecek göreceğiz arkadaşlar. Savaş kutusunu açıyorum arkadaşlar. Bu arada bizi izleyen Robloxçular varsa arkadaşlar, istediğiniz hangi Roblox videosunu istiyorsanız, hangi oyun istiyorsanız arkadaşlar yazmayı unutmayın. 10 elmasımızı aldık. Büyük kutudan devam ediyoruz arkadaşlar. Dünyanın en başarılı, en heyecanlı, en eğlenceli bir kutu açılışıyla karşınızdayız arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Biraz önce inanılmaz şok oldum. Şok oldum abi. Şok oldum. Abi böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Bir kutudan çıktı. Her şey bir kutudan çıktı şu anda. Bakalım bir karakter daha çıkarsa artık bir şey bilmiyorum yani. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Ama her şey olabilir. İnanılmaz, bir tane daha. Abi bir tane. Ya bu ne ya? Arkadaşlar Bea'nin güçlü atışı düşmanı ıskaladığından bir sonraki güçlü atışı anı dolar diyor. Bir de yıldız gücü geldi arkadaşlar. İnanılmaz. İnanılmaz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda var ya, biraz önce aksesuar demiştim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar o yıldız gücüydü. Bir yıldız gücü geldi. Bir aksesuar geldi. Üstüne bir tane de karakter geldi arkadaşlar. Mega kutu açıyorum şu anda. Mega kutudan neler çıkacak acaba arkadaşlar? Mega kutudan da Mega kutudan bir şey çıkmadı. Devam arkadaşlar. Devam, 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 devam. Abi bu aksesuarda Dynamike'e çıktı. Dynamike'a öfkeli bir şekilde dönmeye başlar ve hareket hızı artar demiş. 700 hasar verir demiş arkadaşlar. Bu da efsanevi. Abi bir ton şey çıkarttık ya. İnanılmaz, böyle bir kutu açılımı var mı ya? Böyle başınıza gelen varsa kesinlikle yorumlara yazsın. Bu kadar fazla aksesuar, yıldız gücü çıkartan varsa arkadaşlar söylesin yani. Ben de duymak istiyorum. Şöyle dünyanın gerçekten en şanslı kutu açılımıyla karşınızdayız arkadaşlar. Şu anda ilk defa böyle şeyler başıma geliyor. Heyecanlandım arkadaşlar. Heyecanlandım. Abi neler çıkıyor ya, aksesuarlar. Bakalım, dur bir dakika, nazar edeceğiz arkadaşlar. Nazar etmeyelim. Nazar etmeyelim. Ver abi altınımızı. Ve bitiyor zaten arkadaşlar. Bakalım ikinci mega kutudan bir şey çıkacak. Onu merak ediyorum arkadaşlar. Abi inanılmaz ya, inanılmaz. Şu anda aga mega kutudan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane güç geldi arkadaşlar ve son savaş kutusunu açıyorum. Bundan pek bir şey çıkmasını istemiyorum aslında. Çıkacak kadar şey çıktı arkadaşlar aslında. Bu kadar az kutuyla neler çıkarttık arkadaşlar, inanılmaz ya. Ve Tara gizemlimiz geldi arkadaşlar. Seçiyorum şu anda Tara'yı ve yanımızda sizin en yakından bildiğiniz Kaplumbağa'yı çağırdım, geldi arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? İlk oyunumuzda neler olacak? Ben de merak ediyorum. Ve ilk oyunumuzda gördüğünüz gibi hem Tara'yı deneyeceğiz hem de yanımızda arkadaşımız Jackie var. Jackie ile bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Elmas Kapmaca'da başımıza neler gelecek arkadaşlar. Tara'yı oynayabilecek miyiz? Güzel bir gizemli geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Çok sevdiğim bir gizemli geldi. Haydi bakalım oynayabilecek miyiz, oynayamayacak mıyız arkadaşlar? Ben inanılmaz oynayacağımı düşünüyorum. Aha abi karşımız güçlü ya. Shelly var. Abi Colt da burada abi. Colt da iyi demeye çatar yalnız ha. Abi bana çok vurdu. Çok vurdu bana. Bana çok vurdu. Bana çok vurdu. Bir saniye. Bir saniye. Sen şurada mısın? Sen şurada mısın? Değilsin. Sen burada değilsin. Abi arkalarında saklanıyor. Şuna bak sen. Bak bak bak. Bak uzaktan. Aa bir dakika dur dur. Seni aldım abi. Seni aldım. Seni aldım. Seni de aldım. Abi siz tamamsınız. Arkadaşlar hadi ultimi de açma. Ulti de denemek istiyorum. Aha ulti denedim. Ulti denedim. Oo güzel ulti. Güzel ulti arkadaşlar. Vallahi keyifli ulti. Direkt iyi vurdu arkadaşlar. İyi vurdu. Aha. Aa bir dakika dur, takıldım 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 ama kurtarmayı da bildim arkadaşlar orada. Sen Shelly'cim şöyle bir gelir misin kardeşim? Güzel. Öyle bir gel bakayım kardeşim de sen bir öl ya. Sen bir öl kardeşim. Ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın kardeşim. Oo. Bir dakika, bu beni öldürür. Bu beni öldürür. Bu beni öldürür. Bu beni öldürür. Kaçmam lazım buradan. Güzel kaçtık arkadaşlar. Bu arada Colt'tan iyi güzel kaçtığımızı düşünüyorum. Abi bir dakika dur. Tamam güzel. Buraya aldım abi. Buraya aldım. Gizli, çok gizemli saklandım arkadaşlar. Aa, abi bir dakika durun.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şu an ortalık çok karışık. Ama gelmeyin, öyle gelirseniz ben size böyle ulti atarım ama ulti atarım olmaz ya. Aga be. Çok güzel maç oldu arkadaşlar. Ve sonunda kazanmayı bildik arkadaşlar. Çok güzel maç oldu. Tara gerçekten güzel bir karakter arkadaşlar. Kutuda çok güzel bir karakter çıkarttığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir kutu açılımı oldu. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu tamamen kirpi fanlarımın şansıyla oldu arkadaşlar. Şimdi oyunları arkadaşlar en sevdiğiniz Roblox oyunlarını yazmayı unutmayın. O oyunların videolarını kanalımızda yer vermek istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kirpi ile kalın. Hoşça kalın.